Sabunlu köpüğe. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk videomda sizinle TikTok'ta ve Instagram'da gördüğüm makyaj hilelerini test etmiştik. Bugün de TikTok ve Instagram'da gördüğüm hayat hilelerini test edeceğiz. Bakalım bunlardan kaçı doğru, kaçı yanlış, kaçı bizi kandırıyor. Hadi o zaman ilkiyle başlayalım. İlk hilemizde kürdanları ortadan ikiye kırıyor. Daha sonra bunların uçlarını birleştiriyor. Size buraya da koyacağım zaten. Daha sonra ortasına su damlatıp bunlar birleşip yıldız şeklinde alıyor. Bakalım doğru mu? Hadi başlayalım. Şimdi 5 tane kürdanı alıyorum. 5 tane kürdanı aldım. Bunları ortadan ikiye kırıyorum. Şöyle bir, şöyle koyuyorum. Şöyle koyuyorum. 1, 2, biraz ayrı koyuyorum ben de onun gibi. 2, 3, 3, 4 ve 5. Tamam, şimdi 5 tane kürdanı koydum. Şöyle biraz ayrı koyuyorum. Daha sonra o şırıngayla yapıyor ama ben şırıngayla çok fazla su gitmesin diye kaşıkla damlatacağım suları. Şimdi bu köşelerine suları damlatacağım. Şöyle. O biraz fazla gitti. 2 damla gitti. Şöyle birazcık daha alıyorum şu köşelerin için. Şurayı da. Bakın şurası birleşti. Ama şunlar neden birleşmedi? Evet, birleşiyor. Aa, birleşiyor. Ama acaba şunu biraz yamuk mu kırdığım için pek birleşmedi? Bu hackimizde işe yarıyor. Doğru. Şimdi hilemizde de karbonat ve sirkeyle mumu söndürüyor. Bakalım gerçekten işe yarayacak mı? Şöyle mumu koyalım. Sirke koyalım birazcık şeyi bardağa.
Yani çok mu fazla oldu? Bilemedim. Şimdi mumumuzu yakalım. Önce yansana. Niye yanmıyor? Aman dikkatli olun arkadaşlar da. Daha sonra 2 kaşık karbonat döküyor sirkenin içine. Bu ne? Aa, söndü ama her yer. <laughs> Bu ne? Her yer battı. Biraz fazla şey yaptım. Muhtemelen. Biraz sirke koysam. Olmuyor bu. Ben biraz daha yapıyorum. Şöyle yapıyorum iyice. Bu ilki oluyor ama ikincisi olmuyor. Buna yani siz karar verin açıkçası. İlki evet oluyor, okey. Ama bu diğer bardaktan ona söndürme olmuyor. Yani en azından ben yapamadım. Olmuyor yani. Şimdi o zaman diğer hackimize geçelim. Şimdi sıradaki hilemizde de 4 tane pipeti birleştiriyor. Daha sonra bunu sabunlu şeye, nasıl diyeyim? Sabunlu köpüğe, bunu köpüklü suya batırıyor, çıkarıyor ve içine ip atıyor, iplik atıyor ve o iplik dönüyor. Yani havada kalıyor, düşmüyor. Ona bakalım. Şöyle 4 tane pipeti aldım. Ama bunlar çok büyük. Benim bunları biraz kesmem gerekiyor. Yani şunu şöyle. Yani şu boyut iyidir. Onu da zaten hemen hemen bu kadar.
Şimdi iplikle keselim. Şunu da alayım. Ya çok büyük değil zaten, küçük iplik kaplar. Şöyle elimde koparsam da olur. Direkt. Yani şu kadarcık bir yeter bence. Şöyle ucunu bağlıyorum. Bu hatta bu bile çok büyük oldu. Bir tık daha keseyim ben. Şöyle şu kadar küçük. Zaten oradaki de çok küçüktü. Aynen bu kadar yeter. Ben bunu nasıl bağlayacağım? Bu da çok küçük oldu şimdi.
A few moments later.
Boyutu işte bu kadar yeter. Şöyle. Bunu buraya koyayım ben şimdi bir. Altına ne olur ne olmaz tabak alayım. Ama önce bu pipetleri birleştirmem gerekiyor. Ben bunları böyle birleştirdim. Daha sonra şöyle sabun suyumuz var. Yine batırıyorum böyle. Şöyle evet, şöyle şeffaf içinde var şu an. Bunu kenardan tutuyorum. Bu ipi üstüne şöyle, bu patladı. Olmadı, bir daha deneyelim. Sabunlu suyumuza batırıyorum. Şöyle yavaşça çekiyorum. Şimdi şöyle görüyorsunuzdur sanırım. Şöyle tutuyorum. Böyle yavaşça ipi yavaşça bırakıyorum. Patlıyor. Bu olmuyor. Bir daha deneyeyim. Yani bir daha deneyeyim. Şöyle alıyorum. Şöyle aldım. Görüyorsunuz. Şöyle zaten çok ince ip ve küçük.
Böyle üstüne koyuyorum. Arkadaşlar bu olmuyor. Bunu bize büyük kandırmışlar. Gerçekten bu bayağı hile. Olmuyor yani. Olmuyor. Neyse, diğerine geçelim hadi. Evet arkadaşlar, sıradaki hackimiz ise suyun içine karabiber, pul biber, kekiği atıyor. Daha sonra kulak çubuğuna deterjan damlatınca o içindeki baharatlar böyle ayrılıyor. Deneyelim. Önce bir şöyle tabağımız var. Tabağımıza biraz su dökelim. Şöyle yeter. Birazcık su döktüm. Daha sonra biraz karabiber döküyorum. Bir tutam karabiber. Sonra bir tutam pul biber döküyorum. Sonra bir tutam da kekik döküyorum. Daha sonra çubuğumuz var, bulaşık deterjanı. Şöyle görebiliyor musunuz? Ben bunu batıracağım ve bunlar ayrılacakmış. Bakalım. Aa, gerçekten. Evet arkadaşlar, bu hilemiz de işe yarıyor. Şimdi diğer hilemize geçelim. Hadi bakalım. Sıradaki hilemizde ise cam şişenin içine kaynar suyu koyuyor. Daha sonra üstüne buz atıyor. Bu buz içindeki o kaynar suyun daha da çok kaynamasına neden oluyor. Şimdi bunu deneyelim. Evet, şimdi ben şişenin içine sıcak suyu koydum. Kaynar su. Gerçekten çok sıcak. Keşke başka bir şeyle tutsaydım. Şunu ben şimdi şöyle ters çeviriyorum. Bu böyle duracak mı acaba? Heh. Ay, patlamasından falan korkuyorum. Şimdi buz çıkartacağım. Evet. İnşallah bir şey olmaz. Şöyle buzu çıkarttım. Ah, korkuyorum biraz, şöyle gideyim de patlarsa falan.
Kaynamadı. Hiç köpük bile çıkmadı. Yani sadece buz eriyor. Olay bu yani, buz çok eriyor ama hiç kabarcık bile yok içinde. Yani de bekliyorum. Hatta buzu şöyle ters çevireyim. Şöyle çevireyim bir de. Yok. Kaynamıyor arkadaşlar. Bunda da kandırılmışız. Bu hile de işe yaramıyor. Evet arkadaşlar, sıradaki hackimiz de balonla ilgili. Bardağın içine kibriti yakıyor, atıyor. Daha sonra o şişirdiği balonu içine atıp böyle balon kendini içine doğru böyle çekiyormuş. Hadi o zaman bunu deneyelim. Şimdi şöyle ben pembik bir balon almak istedim. Önce şişiriyorum balonu. Ay korkuyorum da aslında. Ah. Uf. Patlamaz değil mi ya? Peki ya sizden karşılık beklemem. Sanki cevap verecekmişsiniz gibi şu an. Şöyle. Yani en son ne zaman <laughs> balon şişirdim hatırlamıyorum. Ama açıkçası bundan korkuyorum ya. Bundan korkuyorum. Patlamasından korkuyorum. Neyse, daha sonra şöyle bir bardağımız var. Kibritimiz nerede? Şu kibritim var. Şöyle yakıyorum ve direkt atıyorum içine. Şöyle yakıyorum. Şöyle koydum. Oha! İçine çekiyor gerçekten. Şaka mı? Bu nasıl oluyor peki? Bakar mısınız? Ama o kadar çok çekmedi. Onun bayağı çekiyordu. Benim biraz çekti ama yine de işe yarıyor mu? Evet. Bu hile de işe yarıyor. Bugünkü Instagram ve TikTok hacklerim bu kadardı. Bu kadarını seçtim. Bu kadarını denemek istedim. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.